Merhaba, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler ve Tanıtım Program Başkanı Atilla Akalın. Halkla İlişkiler ve Tanıtım günümüzde markaların kurum ve kurumların sürdürülebilir başarı elde etmesinde kritik bir rol oynuyor. Biz de bu bilinçle öğrencilerimize teorik bilgiyle uygulamayı birleştiren güçlü bir eğitim sunuyoruz. Programımızda iletişim stratejileri, medya planlaması, kriz yönetimi, dijital içerik üretimi ve sosyal medya yönetimi gibi pek çok güncel konuda kapsamlı dersler veriyoruz. Öğrencilerimiz gerçek projelerle deneyim kazanıyor, iletişim becerilerini geliştirerek sektöre sağlam bir adım atıyorlar. Ayrıca öğrencilerimize zorunlu staj imkanı sunarak daha mezun olmadan iş hayatına adım atmalarını sağlıyoruz. Stajlarımız sektörde tanınan kurumlarla işbirliği içinde gerçekleşiyor. Akademik başarıyı hedefleyen öğrencilerimiz için çift anadal ve yan dal seçenekleriyle farklı alanlarda da uzmanlaşma imkanı sağlıyoruz. Böylece öğrencilerimiz mezun olduklarında bir değil iki diploma ile iş hayatına daha donanımlı bir şekilde başlıyor. Uluslararası deneyim kazanmak isteyen öğrencilerimiz için ise Erasmus Plus değişim programı büyük bir fırsat. Avrupa'nın birçok ülkesinde hem eğitim alabilir hem de kültürel deneyim kazanabilirsiniz. İstanbul Gelişim Üniversitesi olarak biz sadece eğitim vermiyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimizin gelişimini destekliyor, onların kariyer yolculuklarında yanlarında oluyoruz. Eğer siz de iletişimi bir meslekten öte bir tutku olarak görüyorsanız sizi Halkla İlişkiler ve Tanıtım programımıza bekliyoruz. Gelin birlikte gelişelim.